Baby T V.
Merhaba Draco. Hey, bir blok. Ne? O ne? Orada ne buldun? Aa, bu küçük bir karınca. Draco, bütün gün bloğun üzerinde mi oturacaksın? Gerçekten mi? Aa, Draco, in oradan aşağı. Draco. Orada ne buldun? Aha, bir blok daha. Şey, Draco daha uzaktaki bloğa ulaşmaya çalışıyor gibi görünüyorsun. Bir bakalım. Hmm. Evet Draco, bloklar birbirinden biraz fazla uzakta. Birinden diğerine atlayamazsın. Harika. Artık birbirlerine yakınlar. Hmm. Hmm. Belki de fazla bile yakın. Tamam. Şimdi bir daha deneyeceğiz. Aferin Draco. Başardın. Aferin. Hey, Draco şimdi uzakta. Şimdi yakında. Yine uzakta. Draco yakına gel. Yine yakınsın. Aa, sadece bir düğmeymiş. <laughs> Hoşça kal Draco.
Baby T V.